Kendini ispat etmeye çalıştığın zamanları yakalıyorsan kendinde, eleştiriler seni içten içe çökertiyor ama hiç bozuntuya vermiyorsan, sevilmek için kendinden ödün veriyorsan bilmeden, girdiğin bazı ortamlarda ait hissetmekte zorlanıyorsan, o zaman bu video belki de senin için bir başlangıçtır. Seyret ve gör. Aslında mesele senin eksik olman değil, tamlığını unutmuş olmandır. Evet, tam ve eksiksizsin. Tüm insanlar gibi. Hoş geldin Can. Zamanını bilgiye çevirmeye hazır mısın? Her insanın içinde eksiklik duygusu vardır. Kimisi sevgide, kimisi başarıda, kimisi kendini kabul etmekte hisseder bunu. Bu duygu insanı içten içe tırmalar, rahatsız eder. Dışarıdan bakıldığında her şey yolunda gibi görünebilir. Arkadaşların vardır, sevgilin vardır, takdir edilirsin ama iç dünyanda bir boşluk vardır. İşte o boşluk aslında beşer olmanın parçasıdır. Tasavvuf ehli sufiler beşer eksikliğiyle yaşar derler. Çünkü eksiklik olmasa arayış olmaz. Arayış olmasa hakikate yönelme olmaz. Bugün modern kişisel gelişimde çeşitli yöntemlerde şu sözleri duyarız. Ben değerliyim. Ben yeterliyim. Ben seviliyorum. Ben güvendeyim. Ve ben tamam. Evet, bunlar kulağa hoş geliyor olabilir. Bir süre için moral de veriyor olabilir. Ama şu soruyu kendinize sormanız lazım. Gerçekten içimdeki o derin eksiklik duygusunu bu sözler tek başına dönüştürebiliyor mu? Bu yöntemi uygulayan herkes bilir ki çoğu zaman hayır. Çünkü derinlerde başka bir şey vardır. Bir canavar. Kontrol edemediğimiz bir alev. Çocukluğumuzda duyduğumuz bir söz, unutulmuş bir bakış, bir koku, kalbimize kazınmış bir reddediş bu alevi yangına dönüştürebilir. İşte o zaman ne olumlama kalır, ne mantra. Eksiklik hissini yalnızca olumlu cümlelerle silemeyiz. Belki geçici bir süre üstünü kapatabiliriz ama yara orada durur. O alev yangın olmak için hazırda bekler. Asıl dönüşüm eksiklik duygusunu bastırmakla değil, onunla yüzleşmekle başlar. Bir insan eksikliğini kabul ettiği an büyümeye başlar. Çünkü tamlık eksikliğini yok saymakla değil, onu görüp kucaklamakla gelir. Şunu unutma Can, İnsan zaten tam doğar. Bir bebek varlığının hiçbir anında kendini eksik hissetmez. Açtır, ağlar, kucak ister, seslenir ama kendini eksik görmez. Zamanla büyür, toplumun, ailenin, çevrenin etkisiyle o tamlık örtülür.
Ve biz tamlığımızı unuturuz. Çünkü nefs ve akıl sahibi olan varlık beşerdir. Tamlığını unutmayan bebekler ve yaratılmış diğer varlıklar saf bilince ve tamlığa sahiptirler. Tasavvuf ehli sufiler bu yüzden der ki, her fark ettiği eksiklikle beşer tamlığa yaklaşır. Eksiklik bir kaybediş değil, tamlığı yeniden hatırlamanın kapısıdır. Bunu şöyle düşünebilirsin. Bir aynan var ama üzeri tozlarla kaplanmış. Sen, ben çok güzelim diye aynanın karşısında olumlama yapıyorsun. Ama aynayı silmediğin sürece yüzün görünmeyecek. Olumlamalar güzel ama tozu silmez. Tozu silmek işte o eksikliklerle yüzleşmektir. Damla damla hatırlayış. Tamlık bir anda kavranmaz. O damla damla hatırlanır. Her eksikliğini kabul ettiğinde tamlığından bir damla daha görünür. Bir eleştiriye öfke yerine şefkatle cevap verdiğinde bir damla daha. Kendine dürüst olduğunda bir damla daha. Bir korkunu fark edip onunla oturabildiğinde bir damla daha. Ve o zamanla damlalar birleşir ve sen zaten özünde tam olduğunu hatırlarsın. Psikoloji bize der ki bilinçaltı çocukluk deneyimleriyle şekillenir. Tasavvuf ise şöyle der. Kalbin üzerindeki perdeler seni özünden uzaklaştırır. Aslında ikisi de aynı şeyi söyler. Çünkü çocuklukta öğrendiğin her eksiklik inancı kalbin üzerine bir perde gibi düşer. Ama o perdeleri tek tek kaldırmak mümkündür. Meditasyon, zikir, farkındalık çalışmaları ve tefekkür. Bunların her biri içindeki damlaları yeniden görünür kılar. Her damla seni imana, iman da hakka yaklaştırır. Fakat unutma, bu yol kolay değildir. Bir günde değil, bir ömürde, hatta belki birkaç ömürde tamamlanır. İnsanı kamil olma yoludur bu. Bu yol hiç eksiklik hissetmemek değil, eksikliklerini şefkatle kabul etmektir. O yüzden ilk adım eksikliğini yargılamadan izleyebilmektir. İzledikçe çözülürsün, çözüldükçe özgürleşirsin. Şimdi kendine şu soruyu sor. Hangi davranışlarım eksikliklerimden ötürü? Hangi davranışlarım tepkisel? Basit ama etkili sorular bunlar. Bu soruların cevabına sadece davranışlarını gözlemlemekle bile ulaşabilirsin. Ve bu soruların cevabı senin için bir ayna olabilir. Ve o ayna ilk öğretmenin de olabilir. Unutma sevgili dostum, sen zaten tam doğdun. Eksikliklerini fark ettikçe o tamlığı damla damla hatırlıyorsun. Aleve suyu boca etmenin anlamı yok. Sönmez. Ama suyu damla damla dökersen bir bakmışsın alevler yerini güllük gülistanlık bir bahçeye bırakmış.
Tamlığına yürüyen Rabbine yürür, unutma. Ve bu yol yalnız yürünür. Ancak duraklarda bir dosta ihtiyaç duyarsan, kalpten kalbe, gözden göze, özden öze videolarımla yanındayım. Bu videoyu beğenmeden kapatma sakın. Ve sonraki videolarımdan haberdar olmak istersen de bildirim zilini açabilirsin. Sevgiyle ve muhabbetle kal sevgili dostum. Hoşça kal.